Oh, oh. Daha dikkatli olmalıyız sanırım. Ha. Hadi bakalım İsmail'in görevini yerine getirelim. Oh God. Hı? Eyvah, geç kaldık, geç kaldık. Ha, eyvah, evet bugün çekim vardı, unuttuk. Allah kahretsin. İzleyiciler menüyü açtım kısmı gördü. İnşallah oradaki karakterleri görmemişlerdir. Hey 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 İsmail, hadi şarkı başlıyor. Ne? Eyvah, bugün dedim hadi hadi. Oh. Başladı yeni gün. Evet, direnişçiler ayakta. Durmayacak belki de bu direniş ama robot ırkı. Robot ırkı yok oldu ama belki de daha değil. Belki de bu sivil koruma hala yaşıyordur. Ama ölmüş de olabilir. Ve işte böylece başlar yeni bir gün. Ama yeniden onu görüyoruz, hiç değişmeyecek. Belki de yükseltme terfi alır ama yine de hiç değişmeyecek. Hep o bizi görecek ve siz onu göreceksiniz. Acaba Yarım Dünya 3. sezon nerede? Evet, belki robotlar dünyayı çok bozdu ve yok etti. Ama direnişçiler bir kere bile olsun dur demedi. Ve başlar böylece her gün yeni bir videoyla. Belki hiç bilinmez ama belki 3. sezon gelir. Tabii 300 abone olmanıza da gerek yok.
Ama olursak da güzel olur İsmail, değil mi? Ha, kesinlikle. Nereye say? Şarkının diğer kısmı. Ha, doğru. Ama yine de eğlenceli bir seri oldu işte. Yine de çok eğleneceksiniz yeniden. Belli olmaz, belki bir gün yeniden karşınıza çıkar bu karakter, hem de yeni kişilerle. Hiç belli olmaz, belki bir seslendirmeyle. Ama yine de olacak, 3. sezon olacak, olacak. Oh, hiç pes etme, onun adı sizce. Onun adı Mısır Özgür Adam. Elbet bir gün çatıp gelecek. Belki bu serinin devamı. Belki de hiç gelmeyecek ama endişelenmeye, başka bir seri gelecek. En azından Melon Playground Türkiye'de yasaklanmadıkça. Evet, bunları hiç umarım Roblox'un yasaklanmasını hatırlatmam size. Hey İsmail, şarkı bitti. Aa, öyle mi? He tamam, kamerayı kapatıyorum. Kapanmıyor. Nasıl ya? Şu tuşa başlayacaksın. Abi şu tuşa başlayacaksın. Olmuyor. Demek ki bir kısım daha var. Neyse, siz hoşça kalın. Hadi bay bay. Başlarız biz yeni bir güne. Yeni birisi var ama yine de adını bilinmez. Siz vereceksiniz. Tamam. Burası uygun. <laughs>